Arkadaşlar merhaba. Alka'nın bilançosuna bakacağız. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. Bu nedenle bir önceki çeyrekle kıyaslamayacağız. Bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe kıyaslayacağız arkadaşlar. Evvela bir etkinliklerden bahsedelim. Nakit döndürme süresi bir önceki yılın aynı çeyreğine göre kısalmış. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Net borç yok. Nakitler çeyreklikte iki yüz elli iki milyon artarak altı yüz yirmi üç milyona yükselmiş. Net yabancı para pozisyonu beş yüz üç milyon artıda. O da öz kaynakların yüzde kırkına denk geliyor. Dövizdeki yükselişin şirkete olumlu katkısı olur. Nakit akışında problem yok. Çeyreklikte bir miktar yatırım yapmış. İnceleyin bunu. Stok alımından kaynaklanıyor olabilir. Stoklar yüzde otuz altı artmış çünkü. Bu sizin incelemeniz gereken bir şey. Gelelim faaliyetlere arkadaşlar. Hasılattan başlayacağız. Dediğim gibi e, şu anda enflasyon muhasebesi yaptığı için e, arkadaşlar bir önceki yılın aynı çeyreğiyle kıyaslayacağız. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar e, her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde üç yüz yirmi iki nokta altmış bir oranda bir hasılat yaparken şu anda bu oran e, yüz dokuz nokta sıfır altıya gerilemiş. Yani üçte iki kaybetmiş hasılatta. Hasılatta ciddi bir kayıp var arkadaşlar. Gelelim Favök'e. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla seksen nokta altmış bir Favök üretirken şu anda bu oran yirmi altmış yediye düşmüş. O da yaklaşık dörtte üç oranında gerilemiş. Net kâra bakalım. Net kâr geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde on nokta yirmi altı net kâr üretirken şu anda çeyreklikte zarar etmiş arkadaşlar. Eksi yirmi dört nokta yirmi altı oranında bir zarar var. Ee, bu da ciddi problem olmuş. Şu anda üç e, veri inceledik. Üçü de kötü. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Ondan önce ne kadar değerlendirme yapmış ona bakalım. Evet, e, bu çeyrek toplam yüzde yüz kırk sekiz yapmış. Bir önceki yıl yüzde iki yüz yapmış arkadaşlar. Ama yıl bazında topladığınızda basit toplam yaptım arkadaşlar. Bunu ben e, uğraşmak istemedim. E, şöyle şu rakamları toplayıp ona göre e, burada baktığınızda bu yıl yüzde kırk üç, geçen yıl ise yüzde iki yüz bir bir e, yeniden değerlendirmeden gelmiş. Yani enflasyon muhasebesinden gelmiş diyelim. E, ve yeniden değerlendirme karışık. Şimdi arkadaşlar geçen yıl bu zaman çeyreklikte öz kaynaklar bir önceki çeyreğe göre yüzde yüz on dört artarken e, şu anda yüzde otuz dokuz artmış. Dolayısıyla burada da çok ciddi bir gerileme söz konusu.
Yıllık öz kaynağı büyümesine bakarsak geçen yıl bu zamanlar yüzde üç yüz on iki büyümüş. Şu anda bu oran yüzde elli iki yetmiş beşe, altıda beş oranında kaybetmiş büyümesini. Fiyat hareketine bakarsak bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmide fiyatı dört liraymış. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde otuz, yedi yüz otuz dört giderken fiyat yüzde altı yüz seksen yedi gitmiş. Neden peki e, öz kaynak fiyata e, fiyat kadar gitmemiş? Sebebi şu arkadaşlar, işte bu o zaman e, yirmi bir on ikide biliyorsunuz pandemi vardı. Pandemiden dolayı da e, kağıt ve kimya sektörü başta olmak üzere ilaç, kağıt, kimya, sağlık, bunlar çok ciddi büyüme potansiyeli gösterdiler. O koşullar öyleydi. Daha sonra onlar bitince e, fiyatlar gerilemeye başladı. Bu arkadaşımız da o zamanki fiyatı şaşalıydı. Yani şaşalı zamana denk gelmişti. E, bu nedenle e, artık o dönemi kaybettiği için fiyat ona eşlik etmekte zorlandı diye düşünüyorum. beş yılın en düşük F K'sı dört sıfır yediymiş. Şu anda altmış üç doksan iki. E, yaklaşık on beş nokta yetmiş bir kat yukarıda. beş yılın en düşük piyasa değeri defteri değeri bir kırk birmiş. Şu anda dört elli dokuz arkadaşlar. Bu da yaklaşık üç yirmi beş yukarıda. Halka açık oranı on dokuz altmış. E, düşük bir oran, güzel bir oran yani öyle söyleyeyim. E, yabancı paranın öz kaynaklar etkisi şu an itibarıyla üç altmış ama dolar da zaten çok bir yere gitmedi. Giderse bu yüzde dört, dört buçuğu bulabilir arkadaşlar. Bu da güzel bir şeydir. Kötü bir şey değil en azından. Bir önceki çeyrek bilançosundaki fiyatı yirmi sekiz elli altıymış. yüzde on nokta yirmi dokuz gitmiş. E, bu da iyi değil. Neden? Enflasyonun en azından dörtte biri kadar gitmesi lazımdı. Benim enflasyonum bile olsa onun gerisinde kalmış. E, sonuçta gitmiş ama enflasyon gerisinde kalmış. Zirve fiyatı kırk dokuz olmuş. Zirveden yüzde otuz beş nokta seksen beş aşağıda. Çarpanlara baktığımızda işte F K altmış üç doksan iki, piyasa değeri defter değeri dört elli dokuz, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de getiri olmamış, götürü olmuş arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Ee, o da ciddi bir problem yaratır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi defter değerimiz. Yani hisse başı düşen öz kaynak, öyle söyleyelim. altı seksen yediymiş. O ne kadar sürede otuz bir elli olur? Mevcut büyümeyle yüzde elli iki yetmiş beş büyümeyle. Ee, o da bize üç nokta altmış, üç nokta altı yıl diyor ee, sevgili arkadaşlar. Ee, o da kırk üç nokta iki, yani kırk üç ay diyelim arkadaşlar. Buna da kabataslak.
Şimdi ben buna hava parası diyorum ve bu hava parası çok yüksek. Ee, bu ben çeyreklik baktığım için üç ay geçtiği zaman ben yüksek diyorum ki bu hayli hayli yüksek. Ee, hiç kimse gelecekte ne olacağını bilemez ve geleceğe satın almak her zaman sıkıntılı olur. Hem de çok uzak geleceğe, yani kırk üç ayı e, hava parası vermek sıkıntı olur. Tabii bu hava parası değişir. Bu büyürse şirket, bu büyümesi, bu veriler değişir ama şu anda mevcut büyümeyle değerlendireceğiz. Elimizde veri bu. Şimdi arkadaşlar evvela şunu söyleyeyim. Bu bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez. Biz de e, aralığın otuzunda neyse veriler onları ortaya koyuyoruz. O zaman e, faiz yüzde elli bir, enflasyon tefe tüfe bölü iki, ben onu kullanıyorum yüzde elli dört. E, sevgili arkadaşlar şirketin öz kaynak büyümesi de elli iki yetmiş beş olmuş. Şimdi ikinci bir e, ölçüm yapacağız. Alternatif getiriyle ölçeceğiz. Defter değerimiz altı seksen yedi. Bunu yıllık öz kaynak büyümesiyle çoğaltırsak, yani elli iki yetmiş beşte çoğaltırsak, bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazancımız üç lira altmış iki kuruş olacak. Yani bu üç lira altmış iki kuruş kazanmak için şirkete ne veriyoruz? otuz bir lira elli kuruş. İşte bu otuz bir lira elli kuruşu şirkete değil de yüzde elli bir ile faize koysak on altı lira kazancımız olacak. Yine bunu şirkete değil de herhangi bir duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz kazancımız on yedi lira sıfır bir kuruş olacak. Dolayısıyla şu anki performansıyla alternatif getiri şirketin getirisinin dört nokta yetmiş katı. O zaman ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Neye olmamış diyoruz? Çünkü defter değeri büyüme fiyat ilişkisi birbirinden kopuk. Bu birbirinden kopuk olunca olmamış diyoruz. Eğer siz yaptığınız çalışma neticesinde bu şirketin bir, bir yıl içerisinde e, büyümesinin yüzde iki yüz kırk yedi olacağını hesapladıysanız, işte yatırım yaptı falan yaptı falan yaptı. Bunu düşünüyorsanız, bunu öngörüyorsanız o zaman doğru noktadasınız. Bakın eğer böyle büyüse ne olurdu? O zaman şirketin getirisi yükselirdi ve e, alternatif getiriyle eşit olurdu. O zaman şirket dengede olurdu. Yani o zaman otuz bir lira elli kuruş vermek caiz olurdu, değil mi? Derdik ki doğrudur yani. Çünkü yüzde iki yüz kırk yedi büyümüş dedik. O zaman matematik bize onu söylüyor. Peki ben böyle düşünmüyorum, böyle devam edecek e, diyorsanız da eğer elli iki yetmiş beş veya daha aşağı gelecek, biz böyle devam ettiğini düşünelim. O zaman bakın fiyatımızı değiştirelim. Fiyatımızı gidip değiştirelim. İşte fiyatımızı değiştirdiğimizde ne olur? O para, yani altı yetmiş biri biz yıllık enflasyona yatırdığımızda şirketin getirisi eşit olur. Demek ki yine dengede olurdu, değil mi? Fiyat burada olsaydı ve bu performansı gösterseydi tamam dedik, normal dedik.
Şimdi arkadaşlar demek ki iki tane denge noktamız varmış. Ya öz kaynaklar yüzde iki yüz kırk yedi büyüyecekmiş ya da fiyat altı yetmiş bir olacakmış. Peki bunlardan hangisinin olacağını ben bilmiyorum. Böyle bir iddiam da yok. Bu fiyat buraya gelir altı lira yedi lira olur diyemem. Öyle bir iddiam yok yani. Hani ben falcı da değilim zaten. Ben sadece matematik bize onu söylüyor diyorum. Matematik bize bunu söylüyor. Dolayısıyla yüzde iki yüz kırk yedi büyüme olmayacaksa bu şirkete ısrarla yatırım yaparsan ne olur? üç lira altmış üç kuruş kazanırsın otuz bir lira elli kuruşa karşılık ama e, paran enflasyona ve faize karşı erir. Çünkü sen şirketin öz kaynaklarına ortaksın, fiyatına ortak değilsin. Ama birisi şunu söyleyebilir, ben otuz bir elliden almıştır, kırk dokuz liradan satmıştır, para kazanmıştır. Ben onu bilmem mümkün değil arkadaşlar. Ben zaten e, burada traderlere hitap etmiyorum. Traderler istediği noktadan alıp satabilir yani. Bu işte şimdi yüz lira olsaydı yüz liradan alıp yüz on liraya satma kabiliyeti varsa ona biz bir şey diyemeyiz. E, trader e, her noktadan alıp satabiliyor. Çünkü onu hiçbir zaman temel falan ilgilendirmiyor. O fiyat, fiyat hareketine bakıyor. Ve böyle bir yeteneği olduğunu düşünüyor. Böyle bir yetenek varsa da bilmiyorum. Varsa da helal hoş olsun. Sonuçta para kazanıyorsa e, adam her yol mübahtır. Ama ben zaten onlara hitap etmiyorum. Ben değer yatırımcısına hitap ediyorum. Değer, değer oluşturan şey de arkadaşlar şirketin öz varlıkları, yani öz kaynakları, büyüme potansiyeli ve alternatif getiriyle yaptığı korelasyon arkadaşlar. İşte o değeri oluşturuyor. Dolayısıyla değer yatırımcısına tavsiye etmiyorum. Bu performans iyi bir performans değil. Peki faize mi gitsin? Ee, yani ne yapsın adam? Ee, bunu tavsiye etmiyorsa. Valla ona kendisi karar verecek. Ee, değer yatırımcısı ısrarla e, parasının nerede çok doğuracaksa oraya gitmeli. Eğer ısrarla bu şirketi almak istiyorsa bir değer yatırımcısı bu fiyattan almaması lazım değil mi? Usturuplu bir yerden alması lazım. Ee, sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu hata olur. Ee, peki yarın fiyat giderse, dediğim gibi ben bilmiyorum fiyatı. Ya da fiyat buraya altı yetmiş bir olur mu? Onu da bilmiyorum. Yani öyle bir iddiam yok ki. Ben bu fiyat buraya düşecek, buraya çıkacak diyeyim yani. Ama bir değer yatırımcısı şu anki performansıyla şu anki fiyatla buraya yatırım yapmaz. Ne yapar? Bunu, bu koşulları gerçekleştirecek Borsa İstanbul'da birçok şirket var. Bu koşulları gerçekleştirmiş, faizi yenmiş, enflasyonu yenmiş ve gelecekte de yenecek olan şirketler var. Değer yatırımcısı gidip o şirketleri bulup oraya yatırım yaparsa kazanır. Aksi takdirde BIST yüz diyelim ki BIST'in performansı işte BIST bir yılda yüzde yüz gider ama senin şirketin yüzde yüz gitmez, yüzde otuz gider, yüzde kırk gider. Dolayısıyla sen ciddi anlamda zarar görürsün. Neye, ne zaman, niçin yatırdığını bilmezsen Borsa İstanbul'da para kazanma şansın yok. T L bazında kazanırsın ama e, alım gücün düşer. E, onu söyleyeyim. Dolar bazında kazanamazsın, enflasyon bazında kazanamazsın. Kazandığını sanırsın ama reel anlamda para kazanamazsın ve paran her geçen gün erir.
Arkadaşlar nasıl ki işte yirmi sekiz elli altıdan şu anda on nokta yirmi dokuz kazanmışsın üç ayda. Bu sağlıklı bir kazanç mı? Değil, değil mi? Öyle söyleyeyim. Çünkü şeyin altında, enflasyonun çok altında. Dolayısıyla bizim kaldı ki bizim bir de enflasyon oranımız elli dört yani şu anda. Ölçtüğümüz enflasyonu düşünün siz. Dolayısıyla en az ne yapmalıydı bu şirket? En az bunun yarısı kadar kar etmeliydi, değil mi? Yani bu enflasyonun yarısı kadar üç ayda bir kar olmalıydı ama olmamış. Israrla ben bunu alırım dersen de zaten o sana sorun. Biz zaten alıp alma demiyoruz. Yani şeyimiz o değil. Yani zihnimiz o değil. Ben sana bunu buradan al, şunu şuradan al diyecek adam değilim. Öyle bir adam değilim. Dolayısıyla alırsın, satarsın, tutarsın. Sonuçta tuşlara sen basıyorsun. Ben basmıyorum. Kar da senin, zarar da senin. Ben sadece matematiksel olarak bilançoyu kendi bakış açımla doğru veya yanlış öyle yorumlayıp sunuyorum ortaya. İster inanırsın, ister inanmasın. Bu da senin bileceğiniz iş. Sevgili arkadaşlar, bu bilançolar geliyor. Bu videoyu hazırlamak benim için gerçekten e, emek isteyen bir şey. Öyle basit hemen daldırıp boyacı küpü gibi olmuyor bunlar. Bir emek var. Bunun arkasında da bir emek var. Dolayısıyla videoları beğenin, paylaşın. E, Yani arkadaşlar bir katkıda katkınız olsun yani. Bunu seyrediyorsanız, e, faydalanıyorsanız bir katkınız olsun. Yok faydalanmıyorsanız da sizin bileceğiniz iş. Yani orada beğeni yapmak parayla değil. Ee, öyle söyleyeyim. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.